Merhaba arkadaşlar. E, Minecraft'ta araba sürmenin yolu. Öncelikle e, bir dakika göstereyim arkadaşlar. Şuradaki uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar, elimdeki. Şöyle. Anne bilmiyorum. E, şu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz arkadaşlar. Video e, yaş diyor. Onu on sekize getirin lütfen. Ya da yaşınız kaçsa, çocuklara göre değil. Ben on sekiz yaptım arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz birazcık. İndiğinizde şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu. Tekrar şey izliyorsunuz. beş saniyelik hiçbir şey arkadaşlar. Ee, indiriyorsunuz. Download yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ee, iniyor hızlıca zaten. Buna basıyorsunuz. Ee, hemen sizi Minecraft'a atıyor arkadaşlar. Şunu şuraya alayım. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, e, bildirimleri açmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size güvendiğim için e, uygulamayı gösterdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arabamız ilerliyor. Ha, sizinki ilerlemiyor. Diyelim ilerlemiyor arkadaşlar. Binemiyorum. Heh. Ee, arkadaşlar e, bin, bindiğinizde araba ilerlemiyorsa şöyle e, silah şeyine giriyorsunuz arkadaşlar. Şu eheri alıyorsunuz. Şunu aşağı çekeyim, çarpıya basacağım. Ondan sonra arabaya biniyorsunuz. Bir dakika. Drive. Şurada üç nokta olacak. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurada sandık var. Sandığa tıklıyorsunuz. Eheri alıp takıyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. Bakın hatta ehersiz de göstereyim arkadaşlar. İki eherim oldu. Bakın. İlerliyorum. İlerliyorum. Bakın. Gördünüz. Drive'e basıyorum. üç noktaya basıyorum. Sandığa basıyorum. Eheri alıp takıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi ilerliyor arabamız. Arkadaşlar size güvendiğim için uygulamayı gösterdim ama e, lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Size güveniyorum. E, YouTube'da aradım, aradım, aradım bulamadım e, arkadaşlar. Dedim e, ata bineyim. Ata binerken kontrol edemedim. Elma yedirdim. Kontrol ettim dedim. E, bir tane de eğer takayım. Baktım aklıma bir şey geldi. Arabaya taktığımda ne olacak? Bir de e, sen aradım bulamadım şeyi. Ondan sonra baktım, aa sandık var. O buradan geçmiyorum arkadaşlar. Dedim sandığa bir e, basayım. Allah. Oo.
<clears throat> Ee, şey arabamız e, köylü binmiş. Ee, şey araba gitti. Ben şöyle e, binsem ya da boş ver. E, arkadaşlar arabalar şurada. üç şu arama yerine basıyorsunuz. İniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Bakın. Karşınızda bunlar çıkıyor. Bilgisayarımız var. E, mutfak alemiz, boyamız falan filan arkadaşlar. Şöyle e, arabalar burada. E, yumurta olduğu yerde arkadaşlar. Ben e, aa, helikopter varmış.
Boyun boğazını alacak. Bak nereye gidiyor kız?
Şunu bir de şunu şunu alayım arkadaşlar. Ben buradan toz olayım arkadaşlar.
Menderes.
Bakın arkadaşlar şöyle bir yerimiz var. Bayrakları kıracağım. E, Türk bayrağı yapacağım arkadaşlar bu arada. Siz de yapabilirsiniz.
Menderes. Gel soğuk içine bak yatağa gir ya.
Motor bineceğim arkadaşlar. Motor.
Menderes.
Şöyle üç nokta.
Menderes. Bak yatağa gir gel.
Ee, oo.
Pis yatağa.
Arkadaşlar Allah bilinmeyen yola gireceğiz. Şöyle arka Allah bismillah. Arkadaşlar arada gidiyor. Hızlı gidiyor arabamız bu arada. Neredeyiz? Yoldayız. Allah gitme gitme gitme. Arkadaşlar çok kasıyor. Araba çok hızlı motorumuz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. İyi günler.